Merhaba arkadaşlar, İlk Dersim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İlk Dersim YouTube kanalımız ilkokul birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sınıflara ve velilerine yönelik içerikler paylaşan bir eğitim kanalıdır. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videomuzun bu bölümünde dördüncü sınıf Fen Bilimleri dersi yer kabuğu ve dünyamızın hareketleri ile ilgili kavrama, pekiştirme amaçlı soru çözümleri yapılacaktır. İlk sorumuzla başlıyoruz. Ekonomik değeri olan kayaçlara maden denir. Yukarıdaki tanıma göre aşağıdakilerden hangisi madendir? A. Kum, B. Toprak, C. Cam, D. Demir. Evet arkadaşlar, şıklarda da gördüğümüz gibi doğru cevabımız D seçeneğidir. D. Demir bir madendir. Diğer bir soru. Aşağıda fosiller ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Yanlış olan ifadeyi arıyoruz arkadaşlar. A. Fosiller kayaç tabakasının içinde oluşur. B. Fosiller milyonlarca yılda oluşur. C. Bitki ve hayvan kalıntıları uygun şartlar oluşursa fosilleşir. D. Ölen her canlı fosilleşir. Evet arkadaşlar, A şıkkından başlayarak incelersek cevaplarımızı, fosiller kayaç tabakasının içinde oluşur ifadesi doğru bir ifadedir. B. Fosiller milyonlarca yılda oluşur ifadesi de doğru bir ifadedir. C. Bitki ve hayvan kalıntıları uygun şartlar oluşursa fosilleşir ifadesi de doğru bir ifadedir. D şıkkındaki ölen her canlı fosilleşir ifadesi yanlıştır. Aradığımız cevap D seçeneğidir. Diğer bir soru. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Yer kabuğunda kayaç adı verilen maddeler bulunur. B. Yer kabuğunun kalınlığı dünyanın her yerinde aynıdır. C. Mineraller kayaçlar içinde bulunan maddelerdir. D. Madenler işlenerek pek çok alanda kullanılır. Evet arkadaşlar, A şıkkına bakacak olursak yer kabuğunda, kabuğunda kayaç adı verilen maddeler bulunur ifadesi doğru bir ifadedir. B şıkkına bakalım. Yer kabuğunun kalınlığı dünyanın her yerinde aynıdır ifadesi yanlış bir ifadedir. Okyanuslarda yer kabuğunun kalınlığı incedir. Dağlarda yer kabuğunun kalınlığı kalındır.
C şıkkına bakalım. Mineraller kayaçlar içinde bulunan maddelerdir diyor. Evet doğru, mineraller kayaçlar içinde bulunan maddelerdir İfadesi doğru bir ifadedir diyoruz. D seçeneği madenler işlenerek pek çok alanda kullanılır ifadesi doğru bir ifadedir. Burada aradığımız yanlış cevap B seçeneğidir. Yer kabuğunun kalınlığı dünyanın her yerinde aynı değildir olacaktı. Aradığımız seçenek B seçeneğidir arkadaşlar. Diğer bir soru. Kayaçlarla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A. Birçoğu sıvı haldedir. B. Dünyanın merkezinde bulunur. C. Maddi değeri olmayan yapılardan oluşur. D. Yer kabuğunu oluşturur. Evet arkadaşlar, burada aradığımız doğru cevap D seçeneğidir. Yer kabuğunu kayaçlar yer kabuğunu oluştururlar diyoruz. Aradığımız seçenek D seçeneğidir. Diğer bir soru. Aşağıda verilen yakıtlardan hangisi fosil yakıtlardan biri değildir? A. Mazot, B. Kömür, C. Doğalgaz, D. Elektrik. Evet arkadaşlar, A şıkkındaki mazot, B seçeneğindeki kömür, D, C seçeneğindeki doğalgaz fosil yakıtlardandır. Ama elektrik fosil, yak-, fosil yakıtlardan biri değildir diyoruz. Aradığımız cevap D seçeneğidir. Diğer bir soru. Dünya güneşin etrafında dolanmasını ne kadar sürede tamamlar? A. yirmi dört gün, B. bir gün, C. üç yüz altmış beş gün altı saat, D. bir hafta. Evet, dünya güneşin etrafında dolanmasını üç yüz altmış beş gün altı saatte tamamlar. Bundan dolayı aradığımız cevap C seçeneğidir. Diğer bir soru. üç tane ifade verilmiş arkadaşlar. Birinci ifade, bir mevsim dört aydan oluşur. İkinci ifade, mevsimler dünyanın güneşin etrafında dolanması sonucu oluşur. Üçüncü ifade, bir yılda on iki mevsim vardır. Bu ifadelere göre aşağıdaki sorumuzu okuyalım. Mevsimler ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangisi veya hangileri doğrudur diyor. Birinci ifadeye bakacak olursak bir mevsim dört aydan oluşur ifadesi yanlış bir ifadedir. Bir mevsim dört aydan değil üç aydan oluşur.
İkinci ifadeye bakalım. Mevsimler dünyanın güneşin etrafında dolanması sonucu oluşur. Evet, bu ifade doğru bir ifadedir. Dünyanın güneşin etrafında dolanması sonucunda mevsimler oluşurdu. Üçüncü ifadeye bakalım. Bir yılda on iki mevsim vardır. Evet, bu ifade yanlış bir ifadedir. Bir yılda on iki mevsim değil, dört mevsim vardır. Bir yılda on iki ay vardır değil mi arkadaşlar? Evet, onun için bir ve üç yanlış, iki doğrudur diyoruz. Aradığımız cevap B seçeneğidir. Diğer bir soru. Doğru yanlış etkinliği yapan bir öğrenci yukarıda verilen ifadelerden, ifadelerin başına sırasıyla hangilerini yazmalıdır diye bir soru var. İfadelerimize bakacak olursak birinci ifade dünya güneşin etrafında dolanır. Doğru mu? Doğru bir ifadedir. İkinci ifade dünya kendi etrafında döner. Doğru mu? Evet, dünya kendi etrafında döner. Bu da doğrudur. Üçüncü ifade dünya ayın etrafında dolanır. Hayır, bu ifade yanlıştır. Dünya ayın etrafında değil, güneşin etrafında dolanır. İfadelerimiz doğru, doğru, yanlış şeklinde olacak. Aradığımız doğru seçenek B seçeneği, D, D, Y şeklinde olacak. Diğer bir sorumuza geçtik arkadaşlar. Aşağıdaki olaylardan hangisi dünyanın kendi etrafında dönmesinin bir sonucu değildir? A. Gece ve gündüzün oluşumu. B. Bir yılın oluşması. C. Bir günün oluşması. D. Güneşin gökyüzünde hareket ediyor görünmesi. Evet, şıklarımıza bakacak olursak arkadaşlar, dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucunda ne oluşurdu? Evet, gece ve gündüz oluşurdu. Dünyanın kendi, kendi etrafında dönmesi sonucunda bir gün oluşurdu. Dünyanın e, güneşin gökyüzünde hareket ediyor görünmesi dünyanın kendi etrafında dönmesinin bir sonucuydu. Burada aradığımız e, cevap bir yılın oluşması, yani B seçeneğidir. Dünyanın kendi etrafında dönmesi değil, dünyanın güneş etrafında dönmesi sonucunda bir yıl oluşurdu. Aradığımız seçenek B seçeneğidir diyoruz. Diğer bir soru arkadaşlar. Dünyanın hareketleri ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Dünya kendi çevresinde dönme hareketi yapar. B. Güneş kendi çevresinde dönme hareketi yapar. C. Dünya güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. D. Dünya sabittir. Güneş dünyanın çevresinde dolanma hareketi yapar.
Evet arkadaşlar, burada yanlış ifadeyi arayalım. A. Dünya kendi çevresinde dönme hareketi yapar ifadesi doğru bir ifadedir. B seçeneğinde güneş kendi çevresinde dönme hareketi yapar ifadesi de doğru bir ifadedir. C seçeneğinde dünya güneşin etrafında dolanma hareketi yapar ifadesi de doğru bir ifadedir. Ama D seçeneğindeki dünya sabittir, güneş dünyanın çevresinde dolanma hareketi yapar ifadesi yanlış bir ifadedir. Bundan dolayı aradığımız cevap D seçeneğidir arkadaşlar. Diğer bir soru. Türkiye'de saat on beş iken İngiltere'de on üç ise İngiltere'de saat on beş iken Türkiye'de saat kaçtır? Evet arkadaşlar, gör, göreceğiniz gibi, göreceğiniz gibi, gördüğünüz gibi e, Türkiye doğuda, İngiltere batıdadır. Doğuda olan ülkelere, ülkelerde güneş daha erken doğar, daha erken batar. E, buna göre e, Türkiye ile İngiltere, İngiltere arasında bakacak olursak iki saatlik bir zaman farkı var. Değil mi? Evet. Türkiye'de saat on beş iken İngiltere'de on üç olması iki saatlik zaman farkının olduğunu gösteriyor bize. Peki İngiltere'de on beş iken Türkiye'de ne olacak? Değil mi? Evet, tabii ki İngiltere'den iki saat ileride olacağız, değil mi? Onun için İngiltere'de saat on beş iken Türkiye'de saat on yedi olmak durumundadır. Onun için aradığımız seçenek A seçeneğidir arkadaşlar. Diğer bir soru. Aşağıdaki tabloda dünya ve güneş ile ilgili özellikleri işaretleyelim. üç tane ifade var. Işık kaynağıdır. Dünya, güneş. Güneşin etrafında dolanır dünya, güneş. Kendi etrafındaki dönüşü bir gündür. Dünya, güneş. Şimdi bunlardan ışık kaynağıdır. Dünya mı ışık kaynağıdır? Güneş mi ışık kaynağıdır? Efendim? Evet, tabii ki güneş ışık kaynağıdır, değil mi arkadaşlar? Peki güneşin etrafında dolanır. Hangi gök cismi güneşin etrafında dolanırdı? Efendim? Evet, dünya güneşin etrafında dolanırdı, değil mi? Diğer ifademize bakalım. Kendi etrafındaki dönüşü bir gündür. Evet, kendi etrafındaki dönüşü bir gündü ve bu günün sonucunda ne oluşuyordu? Gece ve gündüz oluşuyordu. Neydi bu gök cismimiz? Benim? Evet, dünyaydı değil mi? Dünya kendi etrafındaki dönüşünü bir günde tamamlar diyordu.
Şimdi sıra e, noktalı yerleri doldurmaya geldi arkadaşlar. Dünyanın şekli nokta nokta benzer. Efendim, neye benzer? Dünyanın şekli, evet, küreye benzer değil mi? Diğer ifademiz dünyanın nokta nokta ve nokta nokta olmaz, olmak üzere iki türlü hareketi vardır. Efendim? Evet, tabii ki dünyanın dönme ve dolanma olmak üzere iki türlü hareketi vardır şeklinde tamamlarız. Diğer ifadeye bakalım. Dünya hareketlerini nokta nokta doğuya doğru yapar. Ne taraftan doğuya doğru yapardı? Efendim? Evet, dünya hareketlerini batıdan doğuya doğru yapardı değil mi? Devam ediyoruz. Dünyanın şekli küreye benzediğinden bir tarafı nokta nokta ışınlarını alırken diğer tarafı almazdı. Ne ışınlarıydı bunlar? Efendim? Evet, tabii ki değil mi? Dünyanın şekli küreye benzediğinden bir tarafı güneş ışınlarını alırken diğer tarafı almazdı değil mi? Diğer tarafı karanlıktı. Diğer bir ifade arkadaşlar. Dünya kendi ekseni etrafında dönüşünü nokta nokta tamamlar. Ne kadar sürede tamamlar? Efendim? Evet. Dünya kendi ekseni etrafında dönüşünü yirmi dört saatte tamamlar. Diğer bir ifadeye geçiyoruz. Dünyanın dönme hareketi sonucu neler oluşurdu? Ne oluşurdu? Efendim? Evet. Dünyanın dönme hareketi sonucunda gece gündüz oluşurdu değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Dünya güneş etrafında dolanımını nokta nokta tamamlar. Efendim? Evet. Dünya güneş etrafında dolanımını bir yılda tamamlardı değil mi? Devam ediyoruz arkadaşlar. Diğer bir ifade. Dünyanın dolanma hareketi sonucu nokta nokta oluşur. Ne oluşurdu? Efendim? Evet. Dünyanın dolanma hareketi sonucu mevsimler oluşurdu değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Diğer bir ifadeye geçelim. Dünya sürekli nokta nokta halindedir. Efendim? Evet. Dünya sürekli hareket halindedir şeklinde tamamlarız bu ifadeyi de. En son ifadeye geldi şimdi sıra. Dünya kendi etrafında dönerken güneş nokta nokta alan tarafında gündüz yaşanır. Efendim? Evet. Dünya kendi etrafında dönerken güneş ışığı alan tarafında gündüz yaşanır diyoruz. Evet, dünya kendi etrafında dönerken güneş ışığı alan tarafında gündüz yaşanır. Işık almayan tarafında da gece yaşanır. Değil mi arkadaşlar? Evet, çok güzel.
Kanalımıza destek olmak ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.